Bizler kendi içimizde ufak tefek ve gereksiz meseleleri tartışırken dışarıda neler oluyor farkında değiliz. Suriye'yi unuttuk, Irak'ı unuttuk, Libya'yı unuttuk ve en önemlisi Doğu Akdeniz'i unuttuk. Ama Yunanistan'ın son yaptıkları bizi kendimize getirdi ve gereken cevapları vermeye başladık. Erdoğan sessizliğini bozdu ve Yunanistan'a ağzının payını verdi.
Ve Kemal Reis bunlara gereken cevabı verdi. Ve sonra da onlar kendi limanlarına çektiler. Eğer bu devam edecek olursa bunun cevabını misliyle alacaklardır. Bunları karşılıksız bırakmamız mümkün değil.
Erdoğan, Yunanistan'ın Doğu Akdeniz'deki hadsiz tavırlarına sessiz kalmadı ve Doğu Akdeniz konusunda çok net mesajlar verdi. Erdoğan, Limnos fırkateyni ile Kemal Reis arasında yaşanan temasa değindi. Kemal Reis gereken cevabı verdi. Devam edecek olurlarsa cevabını misliyle alacaklar diye konuştu. Erdoğan, Merkel'in kendisinden sonra Mitsotakis'le de görüştüğünü söyledi. Erdoğan, Yunanistan'ın Batı Trakya'daki Türkleri hedef almasına değindi. Biz soydaşlarımızın dirisini de ölüsünü de yalnız bırakmayız. Gereğini de vakti saati geldiğinde yaparız ifadelerini kullandı. Tabii bu Akdeniz olayına Fransa'da burnunu soktu. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Doğu Akdeniz'de petrol arama faaliyetlerine başlayan Oruç Reis'i kastederek faaliyetlerin durdurulmasını yoksa askeri varlıklarımızı artırırız diyerek Türkiye'ye karşı hadsiz açıklamalarda bulundu. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki tek taraflı adımlarının gerginliğe neden olduğunu ifade ederek bu bölgedeki askeri varlıklarını güçlendirmeye karar verdiğini duyurdu. Akdeniz'de hiçbir bağlantısı olmayan Fransa, Atlantik Okyanusu kıyısından ahkam kesmeye başladı. Macron, Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'le gerçekleştirdiği görüşme sonrası Türkiye'nin petrol arama çalışmalarını sona erdirmesi gerektiği açıklamasında bulundu. Macron ayrıca Doğu Akdeniz'deki askeri varlıklarının geçici olarak artırılacağını belirtti. Twitter üzerinden küstah açıklamalar yapan Macron şunları söyledi. Doğu Akdeniz'deki durum endişe verici. Türkiye'nin petrol arama konusundaki tek taraflı kararları gerginliğe sebep oluyor. Komşu ülkeler ve NATO içindeki müttefikler arasında barışçıl bir diyaloğa izin vermek için bunların sona ermesi gerekir. Önümüzdeki günlerde Yunanistan dahil Avrupalı ortaklarla işbirliği yaparak Doğu Akdeniz'deki Fransız askeri varlığını geçici olarak güçlendirmeye karar verdim.
Türkiye'ye 2 kilometreden daha yakın mesafedeki Meis Adası üzerinden on binlerce kilometrelik deniz alanını elde etmeye çalışan Yunanistan'a karşı Türkiye'nin haklarını ispat eden birçok uluslararası mahkeme kararı bulunuyor. Söz konusu mahkeme kararları Yunanistan'ın anakarasından uzaktaki adalar üzerinde kıta sahanlığı talep edemeyeceğini ortaya koyuyor. İşte Yunanistan'ın görmek istemediği 4 örnek karar. 1. İngiltere-Fransa Anlaşmazlığı. İki ülke arasında Manş Denizi'ndeki anlaşmazlığın görüldüğü uluslararası tahkim davasında Fransa kıyılarına oldukça yakın konumdaki Birleşik Krallığa bağlı adaların kıta sahanlığına sahip olamayacağı, sadece karasuları hakkı kazanabileceği belirtildi. Örnek olarak Birleşik Krallığa bağlı 2011 nüfus sayımına göre 98 bin nüfuslu ve Fransa'nın Normandiya bölgesine sadece 25 kilometre uzaklıktaki Jersey adasının sadece karasularına sahip olabileceği belirtildi. Söz konusu ada İngiltere'ye ise 150 kilometre uzaklıkta. Normandiya'ya sadece 15 kilometre uzaklığında ve yaklaşık 2500 kişinin yaşadığı Saint Anne Adası da benzer şekilde sadece sınırlı bir karasuları hakkına sahip. Bu noktada Doğu Akdeniz'de Türkiye'yi uluslararası hukuka aykırı hareket etmekle suçlayan Fransa'nın geçmişte kendisine yakın İngiltere'ye bağlı adalara karşı hak iddia etmesi ve bunun uluslararası mahkemeler tarafından tescil edilmesi oldukça manidar. 2. Romanya-Ukrayna Anlaşmazlığı. İki ülke Eylül 2004'te başarısız ikili müzakerelerin ardından deniz yetki alanlarının belirlenmesi konusunda Uluslararası Adalet Divanı'na başvurdu. İki ülke arasındaki anlaşmazlığın başlıca sebebi yaklaşık 100 kişilik nüfusu bulunan ve Romanya'ya oldukça yakın konumdaki Yılan Ziminyi adasıydı. Uluslararası Adalet Divanı'nın 3 Şubat 2009'lu tarihli kararında Yılan Adası'nın Ukrayna'nın iddia ettiği gibi kendi başına bir kıta sahanlığı ya da münhasır ekonomik bölge hakkı iddia edemeyeceği vurgulandı. Karar metninde Yılan Adası'nın Ukrayna'nın taleplerinin aksine ülkenin kıyı yapılandırmasının bir parçası olmadığı belirtildi. Kararla Yunanistan'a benzer şekilde bir ada üzerinde kıta sahanlığı hayallerine kapılan Ukrayna'nın haksız taleplerde bulunduğu ortaya çıktı. 3. Libya-Malta Anlaşmazlığı. İki ülke arasındaki anlaşmazlık Uluslararası Adalet Divanı'na taşındı. Deniz yetki alanının belirlenmesinin değerlendirilmeye alındığı davada Malta'nın ada devleti olması sebebiyle Libya'dan talep ettiğinden daha az deniz yetki alanına sahip olması gerektiği sonucuna ulaşıldı. 1992 tarihli karar, karayla adalar arasındaki deniz yetki alanları haklarının eşit olmadığı sonucunu yansıtıyor.
4. Eritre-Yemen anlaşmazlığı. Babel Mendez Boğazı'nın kuzeyinde ve Eritre-Yemen arasındaki adalar ve kaya parçalarının hakları konusunda yıllarca anlaşamayan iki ülke konuyu daimi tahkim mahkemesine taşıdı. Mahkeme, Yemen'in adalar nedeniyle daha geniş bir kıta sahanlığı talebini geçersiz saydı. Buna göre iki ülke arasındaki deniz sınırının belirlenmesinde adaların ve kaya parçalarının mesafesi değil, iki ülkenin karaları arasındaki mesafe dikkate alındı. Her fırsatta Yunanistan'ın arkasında durduğunu söyleyen Avrupa Birliği bu kez farklı bir karara imza attı. Avrupa Birliği Dış İlişkiler Konseyi, Doğu Akdeniz'deki gelişmeler, Belarus'taki seçim sonrasında protestoculara yapılan müdahale, Beyrut'taki patlama ve Venezuela gibi konuları görüşmek üzere Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell başkanlığında video konferans yöntemiyle olağanüstü toplandı. Avrupa Birliği diplomatik kaynaklarından alınan bilgiye göre Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki adımlarının kınanması yönündeki çağrısı karşılık bulmadı. Bu yöndeki çağrıya başta Almanya olmak üzere birçok üye ülke ve Avrupa Birliği yönetiminden destek gelmedi. Borrell toplantıdan sonra sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Yunanistan ve Rum kesimiyle dayanışma içinde olduklarını belirtti. Borrell, Türkiye'ye gerilimi düşürmesi ve diyalog çağrısı yaptı. Avrupa Birliği Dışişleri Bakanlarının toplantısı video konferans yöntemiyle yapıldığı için gayri resmi nitelikte oluyor ve toplantı sonunda ortak karar çıkmıyor. Ancak bakanlar çalışma gruplarına toplantı sonuçlarını hazırlamaları için talimat verebiliyor. Avrupa Birliği Yüksek Temsilcisi Borrell, Belarus'ta yaptırım uygulayacağını duyurdu. Avrupa Birliği'nin Belarus'ta hafta sonu yapılan ve mevcut Cumhurbaşkanı Alexander Lukashenko'nun kazandığı açıklanan seçimin sonuçlarını kabul etmediğini belirten Borrell, şiddet ve sonuçların tahrif edilmesinden sorumlu olanlara yaptırım uygulanması için çalışmalar başladı açıklamasını yaptı. Belarus'ta 9 Ağustos'ta yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimlerini Lukashenko'nun kazandığının açıklanmasından sonra ülkede protesto gösterileri başlamıştı. Seçim gecesi başlayan ve her gün süren izinsiz gösterilerde bir kişi hayatını kaybetmiş, yüzlerce kişi yaralanmış, yaklaşık 6.000 kişi gözaltına alınmıştı. İçişleri Bakanlığı gözaltına alınan 2000'den fazla kişinin serbest bırakıldığını duyurmuştu. Polisin protestolarda göstericilere sert müdahalesi büyük tepki çekmişti. Muhalefet hile karıştırıldığı iddiasıyla seçim sonuçlarını kabul etmeyerek üst mahkemeye itiraz edeceklerini açıklamıştı. Avrupa Birliği de seçimin adil ve özgür olmadığını gerekçe göstererek sonuçları tanımadığını duyurmuştu. Doğu Akdeniz'de Türkiye karşıtı cephe Yunanistan'ın etrafında toplanıyor. Mısır, Yunanistan'la deniz yetki alanları sınırlandırma anlaşması imzaladı. Akdeniz'de oluşturulmaya çalışılan korsan harita, Türkiye'nin Libya ile yaptığı deniz yetki anlaşması alanıyla çatışıyor. Üstelik Mısır, imza koyduğu son anlaşmayla birlikte Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Akdeniz'deki hak iddialarına uyarak 21.500 kilometrekarelik deniz yetki alanını kaybetmiş oldu.
Darbeci Sisi yönetimindeki Kahire ile Atina arasındaki son girişime Ankara sert tepki gösterdi. Dışişleri Bakanlığı, Türkiye için yok hükmündedir dediği anlaşmayı tanımadığını ilan etti. Türkiye'nin sismik arama ve sondaj gemileri Akdeniz'deki faaliyetlerine devam edecek. Ankara, çıkarlarını sahada ve masada koruyacağını duyururken Deniz Kuvvetleri, Türkiye karşıtı cephenin girişimine tatbikat ilanıyla meydan okudu. Savaş gemileri 10-11 Ağustos'ta Antalya açıklarında Rodos ve Meis adaları arasında atışlı tatbikat yapacak. Söz konusu tatbikata ilişkin Navtex duyurusu geçtiğimiz günlerde 18 Ağustos olarak duyurulmuştu. Türkiye ile anlaşma yapabileceklerini söyleyerek Ege ve Akdeniz'de deniz yetki sınırlarının belirlenmesi için Lahey'e gitmeyi teklif eden Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis aynı gün Mısır'la anlaşma yaptı. Ardından yaptığı açıklamayla gerilimi tırmandırmak isteyen Yunan Başbakan söz konusu anlaşmanın meşru olduğunu savunarak Doğu Akdeniz'de yeni bir realite yarattık dedi. Yunan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias ise korsan anlaşma sonrası Kahire'deki konuşmasında daha da tahrik etti. Türkiye ile Libya arasında aslında var olmayan mutabakat bu yaptığımız anlaşmayla ait olduğu yere çöp tenekesine gönderilmiştir. Türkiye'nin Libya'daki adımları karşısında Doğu Akdeniz'de çaresiz kalan Yunanistan hükümeti Hafter'le münhasır ekonomik bölge anlaşması için masaya oturdu. Libya'nın tek meşru temsilcisi olan Trablus yönetimine karşı daha önce iki kez cihat ilan eden, ardından kendini ülkenin tek hakimi olarak duyuran darbeci Hafter tarafı Atina ile anlaştıklarını iddia etti ancak ayrıntılara yer vermedi. Doğu Akdeniz işte bu kadar kaynama noktasına geldi. İlerleyen dönemde bakalım daha neler göreceğiz.